Yeni bölümlerimi ilk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalıma abone ol. Zulu'ya şaşırtı. Şila, Şila.
Ne oldu Pepee?
Bugün ne günü?
Aa, bugün bir şey günü mü? Anımsayamadım.
Öf.
Aklıma gelmedi Pepee.
Ne yani, bugün Zulu'nun doğum günü olduğunu unuttun mu?
Aa, doğru ya. Dün Zulu'yla konuşmuştuk, anımsadım şimdi.
Ona çok güzel şaşırtı doğum günü kutlaması hazırlamalıyız. Canım arkadaşım çok sevinsin istiyorum Şila. Nasıl bir şaşırtı yapsak?
Düşünelim.
Ben Maymuş'a da haber vereceğim. Sen düşün sonra bize gel, tamam mı?
Tamam Pepee.
Maymuş, maymuş, maymuş. Arkadaşım bugün ne günü anımsıyor musun? Ama biraz düşün. Akıl yürüt.
<laughs> Merhaba Pepee, merhaba Maymuş.
Merhaba Şişi.
Akıl yürütmek mi dedin sanki az önce Pepee?
Evet.
Peki akıl nasıl yürütülür sence?
Dedem öğretmişti Şuşu. Akıl yürütmek demek edindiğimiz bilgilerle düşünüp bulmaya çalışmak. Şu olabilir, bu olabilir diye önermelerde bulunmaktır Şuşu.
<laughs> Aferin sana Pepee.
Hadi Maymuş, akıl yürüt bakalım. Bugün ne günü olabilir?
No, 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 no. No, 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 no,
Hayır Maymuş, bayram değil.
No, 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 no.
Hayır Maymuş, anneler günü de değil.
No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Çok komiksin.
No, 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 no.
Ama babalar günü de değil. Uzun boylu arkadaşımızla ilgili desem. Evet ya. Bugün Zulu'nun doğum günü. Ona çok güzel bir doğum günü kutlaması hazırlamamız gerekiyor. Sen de düşün sonra bize gel, tamam mı? Ha.
Hmm. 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 Şu.
Efendim Pepe?
Zulu'ya çok güzel bir doğum günü kutlaması yapmak istiyoruz ya.
Evet.
Zulu'nun bugün çok ama çok mutlu olmasını istiyorum. Ona nasıl bir şaşırtı hazırlayabiliriz sence?
Nasıl bir şaşırtı olabilir? Ne olabilir?
Benim aklıma bir şey geldi ama.
Ha, demek aklına bir şey geldi.
Evet, biz Zulu'yu çok seviyoruz ya.
Evet.
Onu mutlu etmek için. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun Pepe? Çok merak ettim. <laughs>
Bak, ben kim oldum şimdi?
Zulu. <laughs>
Evet, Zulu. <laughs> Diyorum ki bir sürü Zulu kafası çizsem. Kutlamaya gelen herkes Zulu oraya geldiğinde yüzünü tutsa. Hepimiz biz Zulu'yuz desek. Bizi böyle görünce çok mutlu olur mu sence?
Bence çok mutlu olur. Bu çok güzel bir fikir tatlım.
<laughs> Çok sevindim beğendiğine Şuşu. Ben hemen bir sürü Zulu çizmeye başlayayım. <laughs> <laughs>
Abi, Pepeciğim.
Ha? Vur bebe. Ay. <laughs> Ne yaptın bebe?
Ay, ben gerçekten görmedim bardağı Pepe.
Gitti işte bütün resimlerim. Ama şaşırttım gitti. Hepsi bozuldu.
Aa, abi çok üzgünüm.
<laughs>
Görmedim suyu.
Ben şimdi Zulu'ya ne şaşırtı yapacağım?
Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna üzüldü. Pepe'nin şaşırtısı bozuldu. Pepe çarptı suya, olan oldu. Çizdi tüm Zulu resimleri, su ile gidiverdi. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna üzüldü. Ara sıra olur terslikler, gerçekleşmez istenen şeyler. Terslikler insanı üzer, derin nefes al geçer. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna üzüldü.
Pepe başka şaşırtı bulacak. Şila ona yardımcı olacak. Terslikler son bulacak. Zulu mutlu olacak. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna üzüldü.
Bisikletin niye öyle tuhaf sesler çıkarıyor?
Bilmiyorum bebe, annem onaracak. Aa Pepe? Ne oldu Pepe'ye?
Zulu'ya bir şaşırtı hazırlıyormuş. Kağıtlara birçok Zulu çizmişti. Ama ben bisikletimle çarpıp suyu döktüm üstüne. Hepsi bozuldu Şila.
Şaşırtısı bozuldu diye de Pepe üzüldü, öyle mi?
Evet, bana biraz kızgın galiba. Ama gerçekten isteyerek yapmadım ben.
Bu kadar çok Zulu suratı çizip ne yapmayı düşünüyordu acaba?
Aa, sormadım, bilmem.
Pepe, bu suratları çizdikten sonra nasıl bir şaşırtı yapacaktın?
Size ne? Artık bu kadar çok Zulumuz yok işte. Hiçbir şey yapamayacağım.
Gerçekten hiçbir şey yapamayacağını mı düşünüyorsun Pepe?
Evet.
Bence pek çok şey yapabiliriz Pepe.
Hepimiz birden Zulu olamayız ama.
Benim yüzümden.
Demek bu Zulu yüzlerini hepimiz bir Zulu olalım diye çiziyordun.
Evet.
Bekleyin burada, az sonra geliyorum ben.
Pepe, istersen beraber yeniden yapalım hepsini. Ne dersin? Ama çok üzülüyorum abiş. İstemeden yaptığıma inanmıyor musun?
İnanıyorum inanmasına ama benim bütün Zulu çizimlerim gitti bebe. Bunu geri döndüremeyiz.
Evet, belki döndüremeyiz ama bakın.
Aa,
Bunlar işimizi görür mü?
harikasın Şila. Hadi onları tek tek keselim.
<laughs>
Zulu maskelerimiz hazır.
Hadi kutlama alanına gidelim artık. Herkes bizi bekliyor.
Abiş, beni affettin mi?
Tabii ki affettim bebe. İstemeden yaptığını da gördüm kardeşim, merak etme.
Yaşasın abi.
Hadi geç kalıyoruz. İşte geldik.
Hoş geldiniz Şila.
Vay! Elinize sağlık, ne güzel olmuş kutlama alanı.
Zuka sonra Zulu'yu getirecek. Saklanalım mı, ne yapalım?
Önce maskeleri verelim.
Aa, doğru ya.
Ha, bu Zulu maskesi.
Nasıl yani? Hepimiz birer Zulu mu olacağız?
<laughs> Evet Bibi.
Pepe'nin fikri.
Çok güzel fikir.
Şimdi maskesini takan bir yere saklansın. Zulu gelince hepimiz Zulu maskelerimizle çıkıp iyi ki doğdun diyelim, olur mu?
Olur. Hadi o zaman Zuku Zulu'yu getirmek üzeredir.
İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun Zulu. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zulu.
Seni çok seviyoruz güzel arkadaşım. Hepimiz birer Zulu'yuz bak. Seni ne kadar çok sevdiğimizi anlayabiliyor musun? Ne? Nasıl yani? Anlamıyor musun yani? Allah seni Zulu, anlamadın sandık. <laughs>
Anladı, anladı, yuppi.
Çok yaşa Zulu.
Yaşasın. Yaşasın. Wow. <laughs>